Bir yolculuğu özel kılan, gittiğiniz yerler kadar o yolculuğa eşlik eden araçlardır. Motokaravanlar işte tam da bu noktada devreye girer. Onlar sadece bir ulaşım aracı değil, yolda olmanın anlamını değiştiren mobil yaşam alanlarıdır. Karavan Ansiklopedisi'nin 7. bölümünde konuğumuz, kalite, mühendislik ve tasarımı bir araya getiren sektörün yükselen yıldızlarından Dört Mevsim Karavan. 2020 yılında yola çıkan DMK Karavan, kısa sürede motokaravan üretiminde uzmanlaşarak fonksiyonel, estetik ve yüksek dayanıklılığa sahip modelleriyle öne çıkmayı başardı. Bu bölümde DMK Karavan'ın üretim anlayışını, müşteri odaklı yaklaşımını ve sunduğu yenilikçi çözümleri firmanın uzman isimlerinden dinleyeceğiz. Ve birlikte yalnızca dört mevsime değil, hayatın her anına eşlik edebilecek bir karavan markasını yakından tanıyacağız. Hazırsanız Karavan Ansiklopedisi'nin 7. bölümü başlıyor.
İsim soyisim ve firmanızdan bahsederek başlayalım. Kaç yılında kuruldu? Hangi ürün gamları, hangi alanda üretim yapıyorsunuz? Bunlar gibi kısa bilgilerle.
Ben Can Ocak'ta DMK karavan firmasının firma sahibiyim. Biz burada motokaravan üretiyoruz. 13, 15, 17 metreküp araçların dönüşümlerini sağlıyoruz. Kullandığımız bütün malzemeler ithal. Genel olarak bütün aracımızda kavak kontra kullanıyoruz. Laminat kaplı kavak kontra.
Karavan nasıl başladı bu serüven? Yani siz karavancıydınız da ya biz bunu niye üretmiyoruz mu oldu? Hikaye nasıl başladı?
Şöyle babamdan başladı. Babam bir hayali vardı. Karavan kullanıcısı olmak istiyordu. Öyle bir başladı. Babam da biraz titiz biridir. Kendi karavanını yaparken çok uğraştı. İşte böyle olsun şöyle olsun, hep böyle detaycı bir insandır. Bir Sprinter yaptık biz kendimize. Uzun şase bir Sprinter. O Sprinter'dan sonra ilgi arttı. Biz bir firma yaptırmıştık onu. O firmadan sonra ilgi arttı. İlgi arttıktan sonra da biz neden yapmayalım dedik. Çünkü babam karavan işini, karavan sektörünü çok seven biri. Yani geçmiş yıllardan beri.
Teknik bir insan mı aynı zamanda?
Biz 99 yılından beri Vestel yetkili servisiyiz. Bize satış sonrası hizmeti ne demek olduğunu bilen bir firmayız aslında. Hani bizim geçmişimiz aslında buradan geliyor.
Ne üretiyorsunuz peki şu anda? Yani motokaravan özelinde misiniz? Çekme karavan falan?
Sadece motokaravan üreticisiyiz. Çünkü biz motokaravanla başladık, motokaravanla devam ediyoruz. Çekme karavan daha farklı sektör. Nasıl başladıysak öyle devam ediyoruz. Tabii üstüne koya koya hep böyle yenilikleri takip ede ede üstüne koya koya ilerliyoruz.
Mesela yenilik dediniz, 2025 yılı bir fuar alanındayız. Burada da hep yeniler tanıtılır ya. Sizin firma özelinde 2025 modellerinizde teknoloji ya da konfor alanları olarak yenilikleriniz neler, neler sundunuz yeni modeller?
İlk defa bu sene itibariyle pop-up'lı modelimize geçtik. Pop-up tavan kullandık araçlarımızda. SCA marka, SCA marka bir pop-up tavan kullandık. Model olarak daha konfor alanı yüksek araçlar yapmaya başladık artık. Yatak alanı olsun, ön taraftaki konfor alanı, tuvalet alanını daha geniş bir hale getirdik. Yani her geçen zamanda bunu ilerletmeye devam ediyoruz.
Yani herkesin bir hayali. Hep böyle bir karavanım olsun da kaçayım.
Evet.
Şimdi bunun hayalini kuran da çok. Bu işe böyle bir şekilde bir cahil cesaretiyle girip de sonradan pişman olan da çok. Çünkü yanlışlarla da denk gelmek mümkün sektör içerisinde. Ne önerirsiniz? Nereden, nasıl başlayalım biz bu işe?
Yani ilk önce bence müşterilerimiz deneyimlemesi gerekiyor. Çünkü karavan sektörü aslında bir tatil değil, bir hayat biçimi, yaşam tarzı. Yeni yeni ülkemizde oturmaya başlayan bir sektör. Hem insanlarımız yeni yeni bu sektörü tanıyor hem de firmalar yeni yeni bu sektörü hakim olmaya başlıyor. Ama hızımız diğer ülkelere kıyasla gayet iyi, güzel gidiyor. Müşterilerimize önerebileceğim kesinlikle karavan tatilini ilk önce deneyimleyip ondan sonra kendi ihtiyaçlarına göre model oluşturmaları.
Kiralayalım yani önce, öyle mi?
Bence kiralamak çok önemli. Çünkü sevip sevmeyeceği veya ileride sürdürülebilir olarak kendisi devam edebileceği kiralamadan sonra daha çok kendi kafasında net şekilde oturmuş olur.
Sizde süreç nasıl oluyor? Ben şimdi karavan almaya niyetlendim sizden.
Evet.
Sizin standart bir modeliniz var, fabrikasyon. Ben bunu mu almalıyım yoksa özel oluyor mu?
Şimdi şöyle, bizim mevcut bir modelimiz var, modellerimiz var. Premium paket ve Comfort Plus olarak ama biz bu modellerimiz içinde değişikliğe de gidebiliyoruz. Örnek veriyorum, buzdolabının daha büyük, tuvaletin yeri başka yerlere gibi gibi ufak ufak değişiklikler yapabiliyoruz.
Müşterinin taleplerine göre de küçük dokunuşlar olabiliyor.
Tabii tabii, kesinlikle yapabiliyoruz onları.
Ben kendi aracımı getirsem oluyor mu yoksa illa sizin belirlediğiniz?
Şöyle, bizim kendi stoklarımızda da araçlarımız oluyor. Bazı müşterilerimiz diyor ki ben hani araç bulmakta zorlanıyorum. Bana araç önerebilir misiniz diyorlar. Biz de mevcut araçlarımızı sunuyoruz. İsteyen müşterilerimize de araç getirdiklerinde dönüşümlerini sağlıyoruz.
Peki hemen stoktan teslim gibi bir durum mu söz konusu yoksa belli bir süre var mı?
Stoktaki araçlarımız, örnek veriyorum, bu araçlarımız hemen teslim araçlar. Hemen teslim edebiliyoruz. Müşterilerimiz getirdiğinde de 35 iş gününde teslim ediyoruz araçları.
Proje çizim dahil mi?
Dahil, evet.
Çok hızlı bir süre.
3+1 motokaravan ruhsatlı olarak bu araçlarımızı Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper araçlarımızı 35 iş gününde 3+1 motokaravan ruhsatlı olarak teslim ediyoruz.
Az önce iki modelden bahsettiniz. Bir premium model, bir de Eco.
Evet.
Özellikle amiral gemisi anladığım kadarıyla premium.
Evet.
Burada öne çıkan konfor ya da öne çıkan teknoloji neden premium bu araç?
Premium dememizin sebebi bazı müşterilerimiz, örnek veriyorum, tente. Tentenin görevi nedir? Güneşten korumaktır. Tente, domatik, tuğla tenteler de var, yerli tenteler de var. Bunlarda fiyat farklılıkları olduğu için biz bu konfor alanlarını değiştirebilmesi için müşterilerimize böyle bir paketler sunduk. Bu paketimizde ama kesinlikle mobilya malzemesinden, su tesisatından, elektrik tesisatından, pencerelerimizden, bunlardan kesinlikle ödün vermiyoruz. Sadece hani konfor alanından örnek veriyorum, işte dediğim gibi tenteyi, ocağı değiştirebilirsiniz. Yani onun dışında herhangi bir farklılık yok iki paket arasında.
Özellikle karavanda en büyük ihtiyaç altyapı ve enerji.
Evet. Evet.
Enerji sistemlerinde geldiğimiz nokta bu inovasyon, bu gelişim karavanlarımıza da yansıyor mu?
Biz kendi araçlarımızda şöyle örnek vereyim. Bu aracımızda mesela 3 tane Monokristal esnek panel bir half cap güneş panelimiz mevcut. 1500 watt inverter, 30 amper DC-DC, 30 amper de MPPT'miz var. İki tane de 100 amperlik, toplamda 200 amperlik jel akümüz var. Bunlar mevcut araç kullandığımız malzemeler 12 voltla çalışabiliyor. Bunları güneş gördüğünüz bir yerde yani 7/24 2 güne kadar her bir şekilde kullanabilirsiniz. Ekstra bir şey takmadığınız sürece. Klima da takabiliyoruz. Klimayı taktığımızda da o tabii evdeki konfor gibi sağlamıyor. Yani maksimum alabileceğiniz verim de 3-4 saat bir verim alabilirsiniz. Ama dışarıdan elektriğinizi bağlarsanız onda da herhangi bir sorun olmaz. Ama isteğe göre klima da takıyoruz müşterilerimizin araçlarına.
Sizi ön plana çıkaran en büyük özelliğiniz nedir? Volvo dediğinizde aklınıza güven gelir. Ya da Citroen dediğinizde o konfor ekipmanlarıyla ön plana çıkar. Siz hangi kasınızı daha fazla güçlendirdiniz?
Biz mobilya, elektrik ve su tesisatı. Zaten en önemli şeyler bunlar araçlarda. Ya biz bu konuda her geçen gün kendimizi geliştiriyoruz ve ilerletmeye çalışıyoruz. Çünkü mobilya sürdürülebilir olması lazım. Sonuçta bu araçların içinde belli bir yatırım yapılıyor ve uzun yıllar kullanılması gerekiyor. O yüzden biz bu mobilya, su tesisatı, elektrikte herhangi bir ödün vermiyoruz ve gün geçtikçe hep bunlarla ileri taşımaya çalışıyoruz kendimizi. Onun dışında dediğim gibi diğer malzemeler tamamen müşterilerimizin seçeceği kalemde malzemeler olmuş oluyor. Bunlarla biz ön plana çıkmaya çalışıyoruz, öyle söyleyeyim.
Yolunuz açık olsun. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Sağ olun.